Arkadaşlar merhaba. Ee, arkadaşlar bugün Bed Wars çekeceğiz. Egg Wars çekeceğiz. Sezer'le birlikte. Sezer, konuyu sana anlattım. Anladın mı?
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar bu normal Egg Wars olmayacak çünkü Sezer hiç öldürmeyeceğim. Çünkü Sezer bir kere öldüreceğim sadece Sezer'i. Başka öldürmeyeceğim Sezer yani. Arkadaşlar. Bu arada bu o kılıcı nereden buldun ya?
Alacağım hepsini.
Hepsini alırsan bir daha öldüğünde onlar hiç gelmez ki sana.
Yemin et kime gelir?
Hiç kimseye.
Gelmesin, alırım.
Ha, öldüğün yeri öldüğün zaman ben seninkinden almış oluyorum. Ee, ben direkt ortaya gidiyorum ha. Ya yapıp seni düşüreceğim.
Uf, Bedir şimdi öldürmeyin.
Tamam tamam. Yatağını kıracağım.
Niye?
Arkadaşlar ben şeyimi koruyacağım, camımı.
Ne camı ya? Benim cam mı var burada?
Orada evet burada cam var ya.
Hani hani?
Bak şurada. Bak burada ayı var ya.
Öyle bende bir yer yok.
Oranın şeyinde var.
Bende bir şey yok öyle.
Bak oraya git.
Ya bura.
He.
Ben bunu çoktan gördüm. Buradan başka bir yerden gidiş yapıyor mu?
Orayı koruyacaksın işte. Koru orayı. Ne bakıyor?
O blok dikmek var mı?
He.
Kırmak.
Kırmak da var. Dikmek de var. Niye?
Sen bana hiç söylemedin. Neden oğlum?
Onları biliyorsundur dedim.
Ben bilmiyordum. O zaman bekleyeceğim beni gelmeye, iyi gelmeye.
Bilmiyor musun? Yo.
Niye?
Çünkü blok kırma var, alma var da çoktadır.
Bilmiyordum. Kusura bakma.
Ee, Osmanlık yapma. Bizim Osman gibi Osmanlık yapma.
Bak bitireceğim dur. Oynamam, çıkarım bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sezer korktu. Bekleyecek miyim? Lan ben zaten base'imdeyim. Ne beklemesi? Daha yol falan hiçbir şey yapmadım ki. O, onları kırmak yok.
Niye?
Sadece bu blokları kırmak var. Öbür başka bir...
Benim cam nerede lan?
<laughs> Sen bunu daha görmedi.
Camı kırmış. Hani cam hani? Cam mı var bende?
Az önce korudun ya.
Hani nerede buraydı? Yok.
<laughs> Arkadaşlar camını kırmış.
<laughs>
Lan niye camını kırdı?
E, camını kırmadım. Öf, ben bunu oynamıyorum, hadi çıkacağım ha.
Arkadaşlar göstereyim mi?
E, normal oynayak ya.
Bak görmüyor. Arkadaşlar bu diyor ki ev yapalım, ev oynayalım. Arkadaşlar evin neresini anlatacağız? Götümüze mi sokacağız affedersiniz?
Ben mesela şu anda ortaya yol yapıyorum.
Ben uzaklaşıyorum.
Ben ortaya yol yapıyorum.
Ben oynamıyorum çünkü.
Arkadaşlar korktu yani. Ben senin öldüğünü bile gördüm yani.
Bana ne?
Sezer hadi ağlama. Bebeklik yapma.
Sus Bedri.
Bebeklik yapma.
Sus.
Bebeklik yapıyor arkadaşlar. Bebeklik yapma.
Bir sus. Şimdi küfür edeceğim, göreceksin.
Sen küfür etmemden ne olur?
E Bedir abi bununla oynamayak ya.
Niye?
İşte çok sıkıcı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi korktu. Yani korktu.
Ay nereden başladım ta?
E kendini aşağı atmasaydı Sezer Efendi.
Yine bunu oynamayak ya.
Ben oynuyorum ama.
Video niye çekiyorum?
E, şu anda videodayım valla.
Kendine ev yapmışsın.
Hayır. Ortaya gittim. Al. Ortaya gittim. Sen de ortaya gitseydin Sezer. Oyundan çıkmasaydın.
Ben ay varamadım ki normal yere.
Allah'ım yarabbim.
Ben camım ta nerede bilmiyorum.
Ben vallahi base'imin nerede olduğunu unuttum.
Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum. G G'deyim.
Oo, altın avuç. Altın avuç.
G G'deyim ben he.
Sen G G oldun Sezer.
Başka bir yere geldim. Bura nere lan?
Sezer sen G G oldun ha.
Ha. Niye?
G G easy boy. Senin yatağını kıracağım. Lan sen de hangi bölgedeydin?
Bilmiyorum ki ben bölge değiştiriyorum ikide bir.
Aa, senin hangi bölgede olduğunu biliyorum. Yan tarafımdaydın sen. Dur bir mesaj geldi. Kim demiş ne? Sen benim yan tarafımdaydın ama sana yol yapmam lazım. Ama biraz şey blok almam lazım. Altı blokla nereye gideceğim?
Biraz Survivor mod çekelim ya.
Ne?
Survivor.
Bunu çekelim mi?
Tamam o zaman az çekeriz ha.
Tamam. Zaten senin G G olduğun belli. Bebeklik yaptın.
Bebeklik mi?
Evet.
Hı hı.
Evet, şu anda bebeklik yapıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar şu an bu mallık.
Arkadaşlar şu anda o oyunu oynamadığı, oynamadığı için yani bilmediği için kısacası ondan bana mallık yapıyorsun. Çocuğum sen daha oyun, oyunu oynamayı bilmiyorsun.
Hı hı, yapma.
Senin tarafında slime var.
Nerede?
Benim tarafıma geliyorsun.
Ne?
Benim bölgeme geliyorsun.
Burası senin bölgen mi?
Git. Evet.
Tamam öbüründen kayarım.
Benim bölgeme gelmiş oluyorsun.
Yine mi senin bölgen?
Evet.
Oo. Tamam ben burada dururum o zaman, camları kırarım.
Ben kendi bölgeme gidiyorum arkadaş.
Atla atla, orası benim bölgem değilmiş. Anne düştüm.
Lan bu su ne?
Lan kanka düştüm.
<laughs>
Lan benim bölgem mi orası?
Oha, kılıçlar buldum.
Aa benim bölgem değilmiş. E.
Yemin et.
<laughs> Yemin.
Yesu.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Veya bu videoda bu kadar. I like the bobiç bobiç. I like the bobiç bobiç. I like the bobiç bobiç.